Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Saddam Hüseyin benzetmesiyle hedef alan İsrailli Bakana sert tepki gösterdi. Alçak sözlerini nefretle lanetliyorum diyen Devlet Bahçeli, Türkiye'nin İsrail'e karşı siyasi, stratejik ve askeri tüm hazırlıkları yapmasını istedi. İsrail Dışişleri Bakanı Katz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alarak Erdoğan Saddam Hüseyin'in izinden gidiyor ve İsrail'e saldırı tehdidinde bulunuyor. Orada ne olduğunu ve nasıl bittiğini hatırlamasına izin verin, demişti. Bu hadsiz sözlere bir tepki de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli tepkisini sosyal medya hesabından dile getirdi. İsrail Dışişleri Bakanı'nın Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan siyasi, tarihi ve nesnel gerçeklerle asla bağdaşmayan alçak sözlerini nefretle lanetliyorum diyen Devlet Bahçeli, elbette her türlü senaryo gündemde olmalı. Siyasi, stratejik ve askeri tüm hazırlıklar tahkim edilerek Türkiye'nin hafife alınacak bir ülke olmadığı isabetle teyit edilmelidir ifadelerini kullandı. Bahçeli'nin hedefindeki bir diğer isimse Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'tı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mahmut Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrıldığını ve Abbas'ın bu teklifi geri çevirdiğini söylemişti. Konu üzerinden Abbas'a sert tepki gösteren Bahçeli, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas nerede durduğunu, tarih ve mazlumlar önündeki sorumluluğunu ihmalden süratle kaçınmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edilmek, muhatabı için bir şereftir. Bu şerefi taşıyıp taşımama konusuysa Sayın Abbas'ın bileceği ve davranışıyla ispat edeceği bir husustur, dedi. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde alkışlanması da Bahçeli'nin gündemindeydi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri, Netanyahu'ya Cani Yahu ismini takarak, Cani Yahu'nun Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde ayakta alkışlanması, gerçek manada soykırımın ibrası, zulmün ifa ve icrasına rezil bir ikramdır ifadelerini kullandı.